Selamünaleyküm. Selamünaleyküm, hayırlı günler. Vuslat Derneği'nden geldik. Vuslat Derneği'nin gönüllülerinin sizlere emanetlerini getirdik. Allah razı olsun. Nasılsınız? İyisiniz inşallah.
İşte sizin sayenizde inşallah ayakta duracağız.
Estağfurullah. Estağfurullah. Biz sadece aracılığını yapıyoruz. İstanbul'da ziyaretlerimize devam ediyoruz. İstanbul deyince tabii ki hepimizin aklına Suriçi bölgesi geliyor ve Fatih geliyor. Fatih'teyiz ve neredeyse artık İstanbul'un göbeği dediğimiz bu noktada böylesine bir manzarayla karşılaştık. İşte evin hani kullanımı noktasında aslında ne söylesek boş. Görüntüler zaten her şeyi gösteriyor. Evin içindeki detayları gördünüz. Evde bu şartlar altında yaşamaya çalışan bir ailemiz var. Yaşlı bir teyzemiz, iki tane torunu ve kızıyla birlikte burada bir hayat mücadelesi sürdürüyor. Biz yaralarına merhem olabilmek adına erzaklarımızı teslim ettik. Bunun dışında bu ailemizle ilgili neler yapabiliriz?
Bunların giyim konusunda inşallah desteklerini vereceğiz. Gönül dostlarımızın katkılarıyla da inşallah erzaklarını getirdik. Elimizden geleni inşallah yapacağız.
İnşallah.
Görüyorsunuz evin her halini, yaşanacak durumda değil. Muhtemelen de yağmurlu havada da akıyordur diye düşünüyorum yani. Çünkü bayağı bir sıkıntılı.
Evet, yani şu an hani içeride zaten normal şartlarda durmak da çok zor. Soba ve çevresi işte tavanlar artık çökmüş.
Evet.
Çökmeye de devam ediyor. Yani Cenab-ı Allah tabii ki,
Yani sobanın etrafına baktığımızda yani daha önce sanki burası içerisinde duman olmuş şeklinde bir şey de var.
evet.
Allah muhafaza bir facia.
Ablamız tabii biz geldiğimizde fare zehirlerini göstermeyin diye söyledi. Bu evde iki tane çocuk var ve her tarafında farelerin cirit attığından bahsetti. Cenab-ı Allah yardımcıları olsun.
Amin inşallah.
Biz elimizden geldiği kadar destek olalım ancak tabii ki bitmiyor. Ancak merhem olabiliyoruz. Pansuman. Bunlar tedavi yolları değil. İnşallah Cenab-ı Allah bizlere de güç kuvvet versin ki bu kardeşlerimizi sahipsiz bırakmayalım.
Yani, evet, İstanbul deyince metropol olmadığını da gözlerine sermiş oluyoruz.
Ve onların yanı başımızda hep söylediğimiz bir şey vardı.
Evet.
Yanı başımızdaki insanları belki göremiyoruz diye. Gelin hep birlikte o kardeşlerimizin ihtiyacını giderelim diyorduk ama bunun canlı örneğini görüyoruz. Bugün İstanbul'un merkezindeyiz. Fatih'teyiz ve Fatih'in de merkezindeyiz. Şuradan bulunduğumuz noktadan 3-4 adım attıktan sonra Aksaray Meydanı'na çıkıyoruz.
Az bir şey ilerimiz İstanbul Büyükşehir Belediyesi, biraz yukarısı Fatih Camii ve Fevzi Paşa Caddesi. Yani İstanbul ve Fatih'i bilenler için söylüyorum. Burası İstanbul'un merkezi ve ama İstanbul'un merkezinde işte böyle bir yaşantı, böyle bir hayat maalesef kardeşlerimizin imtihanıdır.
Medeniyetin içerisinde bir sıkıntı.
Allah yardımcıları olsun. İnşallah sizlerin destekleriyle biz bu ailelerimizin ihtiyacını gidereceğiz. 659 28 80 numaralı telefondan ailemizle kardeş bir aile olmak isterseniz, onların ihtiyaçlarına merhem olmak isterseniz de sizlere de böyle bir imkan vermiş olalım. Evin mutfak kısmı da burası herhalde.
Evet, burada yemek yapılıyor herhalde.
Yani evet, yani ocak ve
Demin demiştik fare zümrüt falan. Demek ki fare buralarda almış yaşamıyor.
tabii erzağın olduğu yerde fare mutlaka olacak. Kapılar bizim boyumuza da pek. Bağcılar'da yine bir kız medresemizin erzak ihtiyacını karşılamak üzere medresemizin kapısındayız. Malzemeleri, bizlere vermiş olduğunuz emanetleri medresemize teslim edeceğiz inşallah sizler adına. Evet kıymetli izleyenlerimiz, sizlerin emanetleri olan gıda kolilerimizi tabii medresemizin ihtiyacına göre her medresemize ayrı olarak veriliyor. Onların ihtiyacına göre veriliyor. Çeşitli kumanya içerisinde var. Salçalar, kumanya malzemeleri, teneke peyniri, bir çuval pirinç ve makarnası medresemizin bizden talebiydi. Taleplerini inşallah yerine getirdik sizler adına. Her birinizin tabii ki bu çalışmalarda, medrese çalışmalarında destek olmalarınızı özellikle istirham ediyoruz. Mahmud Efendi Hazretlerimizin dediği her sokağa bir kız bir erkek medresesi açılması konusunda yapılan çalışmalara da mutlaka destek olun. İnşallah biz tabii kız medresesi, o yüzden kardeşlerimizi rahatsız edemeyeceğimiz için biz sadece malzemeleri kapıya kadar getirdik, teslim ettik. İnşallah biz kapıyı çalacağız ve buradan ayrılacağız. Kardeşlerimiz de erzaklarını alacaklar. Çalalım kapıyı ve biz müsaade isteyelim.
Burası dükkandan bulduğu yer.
Yani normalde. Selamünaleyküm. Evet güzel kardeşim. Şimdi şunu şöyle bırakalım. Ali abi onu da alayım. Bunlar Vuslat Derneği gönüllülerinin, bağışçılarının sizlere emanetidir. Biz emaneti teslim etmeye geldik. Teşekkür ediyoruz.
Vuslat Derneği. İyiliğe ulaşan şefkat eliniz.